Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar yeni şöyle küçük tatlı bir kedi gördüm arkadaşlar. Şu an hastanenin önündeyiz. Birazdan arabamız gelecek ve eve gideceğiz arkadaşlar. Ve bu tatlı kediyi gördüm. Çok tatlı. Arkadaşlar yerini çok güzel tırmandı. Çok tatlı. Ay. Ponçik. Biraz önce arkadaşlar annesi geldi. Tabii ki de ben biraz korktum. Ay, saldırıyor. Ponçik. Arkadaşlar çok tatlı. <laughs> Ponçik. Tatlış. Tatlı Ponçik. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gelmiyor arkadaşlar. Pisi pisi yapıyorum. Gelmiyor. Şöyle çok tatlı. Yeni gerçekten ağaca tırmandı. Çok şey oldu böyle. Huysuzlaştı arkadaşlar. Ama az önce öyle değildi. Çok sakindi. Annesi yeni dediğim gibi geldi. Onun için de olabilir. Gelip bakalım buradan. Ponçik. Ay çok güzel gölgelik bir yer bulmuş arkadaşlar. Bakın kedi burada. Çok tatlı. Ponçik. Pist. Pis, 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 pis. Hah, aferin buraya bak. <laughs> Çok tatlısın sen. Arkadaşlar gölgelik yeri ben bulamadım. Yani gerçekten kafama şu an, yani daha doğrusu güneş geçti yani. Çok sıcak gerçekten burası arkadaşlar. Pisi pisi pis pis pis. Ponçik. Pıçık. Babacık. Babacık. Pis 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 pis. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Tatlış. Çok güzel gerçekten arkadaşlar.
Tontiş. Tatlış. Ponçik. Aa, arkadaşlar annesini şimdi göstereceğim. Arkadaşlar annesi burada. Şu an çok yan bana bakıyor. Yavrusunun yanına gittiğim için herhalde. Böyle arkadaşlar. Annesi çok büyük. <laughs> Parmağımın arasına koymaya çalıştım arkadaşlar ama olmuyor. Neyse. Arkadaşlar tipe bakar mısınız? Yan oturmuş böyle uzanmış. <laughs> Çok tatlısın sen. Pişt, pişt. Ponçik. Arkadaşlar bunun adı Ponçik olsun. Çok tatlı. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri sevip seviyorum ve öpüyorum. Öptüm.